İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Meline ve Misak Manuşyan, kahramanların Paris'teki Pantheon'a dönüşü. Dünya Kiliseler Konseyi, Kudüs yetkililerinin Ermeni Apostolik Kilisesi'ne ait Kudüs Patrikhanesi'nin mülklerine el koyma girişimini kınadı. Dikranakert Surları, tarihi ve kültürel mirasın tehlike altındaki bir parçası. Evlerini terk etmeyen ve Ermeni olarak kalan Batı Ermenistan Ermenileri. Kilikya Ermenistanı Sikkeleri. Karin'deki Galoyan ailesinin hikayesi. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia T V'yi destekleyelim. Fransa'nın ulusal kahramanları Misak ve Meline Manuşyan'ın naaşlarının Paris'teki Pantheon'a yirmi bir Şubat iki bin yirmi dörtte yeniden gömülmesi gibi tarihi bir olay gerçekleşmişti. Bu tören sadece onların özverili mücadelesinin tanınması değil, aynı zamanda Ermeni ve Fransız halkları arasındaki dostluğun da güçlenmesi anlamına geliyordu. bin dokuz yüz altı yılında Batı Ermenistan'da doğan Misak Manuşyan, Ermenilere yönelik soykırım, Armenosid sonucu anne ve babasını kaybedince Lübnan'a, ardından da Fransa'ya sığındı. Burada Fransız Direniş Hareketi'nde aktivist oldu ve Manuşyan grubu olarak bilinen çok uluslu bir gerilla grubuna liderlik etti. yirmi bir Şubat bin dokuz yüz kırk dörtte yirmi bir yoldaşıyla birlikte Paris'teki Mont Valérien Kalesi'nde idam edildi. Misak'ın sadık eşi ve mücadele yoldaşı Meline Manuşyan da direniş hareketinde aktif olarak yer aldı. Misak'ın ölümünden sonra da anılarını yazarak ve çeşitli etkinliklere katılarak kocasının anısını yaşatmaya devam etti. Yeniden defin törenine Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Doğu Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan ve diğer üst düzey yetkililer katılmışlardı. Cumhurbaşkanı Macron konuşmasında Misak Manuşyan'ın olağanüstü başarısını ve Fransa'nın özgürlüğüne yaptığı katkıyı vurguladı. Bu tören Ermeni-Fransız dostluğunun güçlü bir simgesi haline geldi ve iki halk arasındaki tarihi bağların kanıtı oldu. Misak Manuşyan'ın hayatı ve eserleri nesillere ilham vermeye, onlara özgürlük ve adalet mücadelesinin önemini hatırlatmaya devam ediyor.
Dünya Kiliseler Konseyi, Kudüs yetkililerinin Ermeni Apostolik Kilisesi'ne ait Kudüs Patrikhanesi'nin mallarına el koyma girişimini kınayarak dünya dini ve siyasi liderlerini Hristiyan toplumların temel haklarını korumak için mücadele etmeye çağırdı. Örgüt, kent yetkililerinin eylemlerini din özgürlüğüne tecavüz ve Kudüs'ün kutsal mekanlarının yönetimindeki tarihi statükonun ihlali olarak niteledi. Ermeni Patrikhanesi diğer Hristiyan cemaatleriyle birlikte yüzyıllardır kutsal toprakların mirasını korumuştur. Dünya Kiliseler Konseyi yaptığı açıklamada yetkililerin Patrikhane'ye yönelik zorlayıcı tedbirleri yalnızca hukuki ve ahlaki bir felaket değil, aynı zamanda Kudüs'teki tüm Hristiyan kurumlarını tehdit eden tehlikeli bir emsaldir dedi. Daha önce Kudüs Ermeni Patrikhanesi, Kudüs Belediyesi'nin yüzyıllardır Ermeni Patrikhanesi'ne ait olan taşınmazlara el koyarak bin dokuz yüz doksan dört yılından bu yana biriktiği iddia edilen cemaat borçlarını tahsil etmek amacıyla açık artırmaya çıkarmak istediğine dair alan verdiğini hatırlatalım. Kudüs Ermeni Patrikhanesi yüzyıllardır kendisine ait olan mülklere yönelik tahliye sürecini durdurmak amacıyla idari dava açtı. Dava, Kudüs Belediyesi'nin para toplamakla görevli bir çalışanının zaman aşımı süresini dikkate almadan ve iddia edilen borca ilişkin açık bir gerekçe göstermeden Patrikhanenin anlaşılmaz miktarda borcu olduğuna tırnak içerisinde karar vermesi nedeniyle açılmıştır. Davanın duruşması yirmi dört Şubat iki bin yirmi beşte yapılması planlanmıştı ancak yirmi Şubat'ta Kudüs Ermeni Patrikhanesi mahkemeden şu tebligatı aldı. Beklenen olumsuz hava koşulları nedeniyle Arnona yani belediye emlak vergisi konusuyla ilgili yirmi dört Şubat iki bin yirmi beşte görülmesi planlanan mahkeme duruşması iptal edilebilir. Oturumun toplanmasına ilişkin nihai karar yirmi üç Şubat iki bin yirmi beş Pazar günü açıklanacaktır. Ayrıca Kudüs Ermeni Patrikliği Başpiskopos Nurhan Manukyan, emlak vergisi konusuyla ilgili olarak İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu, İçişleri Bakanı Moshe Arbel ve Hükümet Komitesi Başkanı Hanegbi'ye birer mektup gönderdiğini belirtmek gerekir. Diyarbakır'ın Dikranagert surları, şehrin tarihi ve kültürel mirasının en önemli parçalarından biridir. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu antik yapılar hem tarihi hem de mimari açıdan büyük önem taşıyor. Çok sayıda medeniyetin izlerini taşıyan bu yapılar, Hevsel bahçeleriyle bağlantılı olan Dikranagert Kalesi'nin bir parçasını oluşturur. Tarihi değerine rağmen Türk makamları tarafından gerekli onarım çalışmaları yapılmadığından surlar zamanın ve ihmalin etkilerine maruz kalmaya devam ediyor. Bu yaklaşım sadece Dikranakert'in kültürel mirasını değil, aynı zamanda tüm bölgenin tarihi hafızasını da tehdit ediyor.
Ermeniler bugün hala Batı Ermenistan'ın Sasun Dağları'nda kimliklerini ve milli köklerini kahramanca koruyarak yaşıyorlar. Tarihin çetin sınavlarına rağmen asimile olmamışlar, Sasun lehçesiyle Ermenice konuşmaya devam etmişler ve Hristiyan inançlarını sürdürmüşlerdir. Bunlardan biri de Feride. Babası Haçik, onu günümüze kadar sarsılmaz bir şekilde devam eden Ermeni gelenekleriyle yetiştirdi. Feride sadece kendisi Ermeni olarak kalmadı, aynı zamanda bu ruhu kalabalık ailesine, dört çocuğuna ve yirmi beş torununa da aktarmayı başardı. Hoş geldiniz, nasılsınız diye selamlıyor bizi. Evinin bahçesinde duran yetmiş yaşındaki kadın. Bakışlarında ve konuşmasında bin yıllık Sasun, hiç solmayan Ermenilik var. Gomp'ta yaşayan oğlu Ermeni ocağını yaşatmaya devam ederken diğer çocukları eğitim almak için İstanbul'a göç ettiler. Feride herkes yanındayken evinin daha sıcak ve zengin olduğunu söylüyor. Ama en önemlisi onun sözlerine göre Ermeni olarak kalmalarıydı. Kadın bizi sevgiyle her köşesinde Ermeni ruhunun hissedildiği evine davet ediyor. Sesi yüzyıllardır kahramanlık şarkılarının örüldüğü, Ermeni halkının gücünün dile getirildiği Sasun lehçesinde yankılanıyor. Bu insanlar en zor şartlarda bile Ermeni kalınabileceğini, vatanın dilini, inancını, geleneklerini koruyabileceğini ispatlıyorlar. Onlar kim olduklarını asla unutmamış bir halkın Sasun dağlarında duran sessiz tanıklarıdır. Kilikya Ermenistan'ının bin seksen bin üç yüz yetmiş beş sikkeleri Ermenilerin Orta Çağ devlet yapısının ekonomik ve siyasi ilişkilerinin önemli kanıtlarıdır. Kilikya prensleri ve kralları üzerinde Ermeni krallarını tavsiye eden, Ermeni haçları bulunan, ayrıca Latince ve Arapça yazılar bulunan gümüş ve bakır sikkeler bastırdılar. Birinci Levon'un bin yüz doksan sekiz bin iki yüz on dokuz gümüş dilimleri, birinci Hetum'un bin iki yüz yirmi altı bin iki yüz yetmiş ve birinci Keykubat'ın iki dilli sikkeleri, dördüncü Levon'un bin üç yüz yirmi bin üç yüz kırk dört sikkeleri Kilikya'nın ekonomik ve uluslararası bağlarının kanıtıdır. Bu sikkeler Ermeni mirasının önemli bir parçasıdır ve Kilikya'nın ekonomik gücünü ve Ermeni Krallığı'nın siyasi egemenliğini göstermektedir. Galoyan ailesinin kökleri, Türk-Kürt katliamlarından kaçmak için zorla göç ettirildikleri Ermenicisi Garin olan Erzurum ilinin bir köyüne kadar uzanıyor.
Salka'ya yerleşen mülteci Ermeniler sadece atalarının köylerinin adını korumakla kalmadılar, aynı zamanda memleketlerinden kalma kalıntılar da beraberlerinde getirdiler. Kilise sunağının tahta sütunları, bir çan ve İsa'nın mezarı adı verilen kutsal sandık. Galoyan ailesi zanaatkarları ve müzisyenleriyle tanınıyordu. Mıgırdiç Galoyan yedi oğlunu farklı mesleklere vermişti. Demirci, marangoz, müzisyen. Galoyan'ın dükkanı olarak bilinen köyün demircisi, işçi sınıfı Ermenilerin önemli merkezlerinden biri haline gelmişti ve Büyük Baba Hampar'ın miras bıraktığı Baregantan gününde ücretsiz müzik çalma geleneği, bin dokuz yüz kırk sekizde ailede yaşanan trajik bir olay bu geleneği bozana kadar nesiller boyunca devam etti. Bugün Galoyanların torunları farklı ülkelere dağılmış durumdalar. Ancak aile tarihi, el sanatları ve kültürel değerleri bir zamanlar hayatın cazibesi ve gelenekleriyle dolu olan geçmişin Ermeni köyünün hatırası olarak varlığını sürdürüyor. Sevgili yurttaşlar ve sevgili soydaşlarımız, Batı Ermenistan'ın kaderiyle ilgilenen adanmışlar. Bugün bu büyük jeopolitik olaylar girdabında her zamankinden daha fazla birleşmeye, birbirimizi desteklemeye, birbirimizle daha yakın iletişim kurmaya ihtiyacımız var. Bugün milletimizin bütünleşmesine ve kendi haklarımız için mücadeleye gerçekten katkı sağlayan, talepkar olan çok az sayıda yapı mevcut. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia T V, hepimizin iletişim kurabileceği, birbirimizi tanıyabileceğimiz, tarihi vatanımız ve çevresinde meydana gelen çeşitli olaylardan haberdar olabileceğimiz eşsiz platformlardan biridir. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia T V, ilkelerine ve izleyicisine sadık kalarak yeni yaklaşımlarla kesintisiz çalışmalarına devam ediyor. Bildiğiniz gibi televizyonumuz kendi reklamını yapmıyor, ağırlıklı olarak Batı Ermenistan'ın tarihi, bugünü ve geleceği ile ilgili siyasi ve diğer bağlamların yanı sıra çeşitli konuları gündeme getiren haberler yayınlıyor. Sizlere ayrıca Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı, Hükümeti, Ulusal Meclisi ve diğer yapıların faaliyetlerini şeffaf ve erişilebilir bir şekilde sunuyoruz. Sevgili soydaşlarımız ve vatandaşlarımız, sizlerin de desteğiyle televizyonumuzun imkanları daha da genişleyecek ve güçlenecektir. Batı Ermenistan Televizyonu, tarihimizi, kültürümüzü ve kimliğimizi korumayı ve yaygınlaştırmayı amaçlayan haftalık Batı Ermenistan gazetesini yayınlayarak en önemli başarılarından birini kaydetti.
Desteğiniz bilgi alanını daha da genişletecek ve atalarımızın ihlal edilen haklarının korunması, haklı davanın yeniden elde edilmesi için daha net ve güvenle mücadele edecektir. Adaletin yeniden tesisi için gelin birlikte mücadele edelim. Birlikte daha fazlasını yapabiliriz. Birlikte biz daha güçlüyüz. Unutmayın, siz yoksanız biz bir eksiyiz. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.